Hadi gir. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda İzmir'deyim. Hava otuz beş derece ama hissedilen kırk beş, elli hatta altmış <laughs> derece bile olabilir. Kanter içinde kaldım. Biraz yola düşelim. Şöyle Karaburun'a doğru bir gidelim. Güzel böyle essin, denize girelim, görelim, keşfedelim, bir kendimize gelelim. Haydi. Evet arkadaşlar, şu anda e, İzmir'den yola çıktık Karaburun'a doğru. Karaburun e, İzmir'e yaklaşık yüz kilometre mesafede bir yarımada, e, bir ilçe aynı zamanda. Şöyle bir detay var Karaburun'la ilgili. Bu bölgede İzmir denince işte akla neresi gelir? Foça gelir, Çeşme gelir, Alaçatı gelir, Urla gelir. Bu bölgeler turizm anlamında ciddi ilerlemiş, biraz daha doğal güzelliklerini de kaybetme noktasına gelmiş. Çok fazla beton yapılaşmanın ve nüfusun olduğu bölgeler. Karaburun burada diğer turistik yerlerden ayrılan bir coğrafya. Tabii bunun birçok sebebi var. Geçtiğimiz yıllara kadar, yani yaklaşık iki üç yıl öncesine kadar çok ciddi bir yol problemi vardı Karaburun'da. O bir nebze yapıldı şimdi. Tam Çeşme yol ayrımında, yani otobandan çıktıktan sonra İzmir Yüksek Teknoloji'nin oradan ayrıldıktan sonra, yani tam o bölgede başlayan e, ve Mordoğan'a kadar devam eden, ki Karaburun'dan otuz kırk kilometre falan e, geride bir yerleşim Mordoğan. Oraya kadar devam eden yeni bir yol yapıldı. Bu bir nebze daha kolaylaştırdı Karaburun'a ulaşımı. Ama ben e, bu sefer alt yoldan gideceğim. Yani o yeni yola girmeden, çünkü asıl doğal güzellikler orada. Ve hani ulaşımın aslında nispeten diğer turistik yerlere nazaran nasıl daha zor olduğunu az çok sizler de görmüş olacaksınız. Tabii bu anlamda yol problemi ve benzeri nedenlerle çok fazla tercih edilmemesinin aslında Karaburun'u ne kadar bozmadığını da göreceksiniz. Hem doğasıyla hem deniziyle yani ne kadar temiz, ne kadar bakir kaldığını göreceksiniz. Çok fazla koy var mesela. Her gidişinizde yanlışlıkla bile olsa bir koy keşfedebilirsiniz. Ee, tabii burada şuna da değinmek lazım ki maalesef biz insanlar bizi misafir eden doğaya karşı çok da dost canlısı değiliz.
Sesim geliyor mu oraya? Arkadaşlar gezin, dolaşın, keşfedin. Ufacık bir boşluk bulduğunuzda bunu yapın. Muhteşem ya. Bak abi orada nasıl takılıyor görüyor musun? Çekmiş minibüsü karavan, karavana mı dönüştürmüş? El sallıyor bize bak çek. Nasıl, keyifler yerinde mi? Balık var mı? Var mı? Gidelim iki muhabbet edelim mi? Gidebilecek misin buradan?
Kaç kişi geldi?
Sen ne yapıyorsun?
Vallahi <laughs>
Keyif mi? Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Karavan mı?
Evet.
Süpersin ya. Bakar mısın abi? Hayatın anlamını bulmuş bir kişi daha. <laughs> İzmir'den mi?
Evet.
İş güç.
Evet, iyi, ben online iş yapıyorum. O yüzden bu Ay
Süper. Mis gibi vallahi. Karavan ben de düşünüyorum ya. Şu çekme karavanlardan.
çekmeler.
Güzel.
Çekmeler ben de düşündüm.
Merhaba, nasılsınız? Tamam, Caner.
Ha,
Can Yaman'ı takibi almış. Hemen onu çıkın takipte.
ben de.
<laughs> Valla çok memnun oldum. Yani İran'a gitmeyi düşünüyorum.
Ben de.
Ee, biraz daha ama işte bu korona olayları falan bir toparlanırsa inşallah dünyamız.
Evet. İnşallah. Evet. Bir şey evet bir şey valla bir şeyler ikram edebilirim.
Teşekkürler. Çok sağ olun ya.
Sonra
Eksik olmayın. Çekimlere yetişmemiz lazım.
tamam.
Tamam. Çok teşekkürler.
İyi yolculuklar.
Çok memnun oldum.
Teşekkür ederiz. Çok
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Ben de
memnun olduk.
Görüşürüz.
memnun oldum.
Görüşürüz.
Süper ya vallahi.
Görüşürüz. Sağ olun.
Hadi gidelim o zaman. Görüyorsun değil mi? Yol bu yüzden güzel arkadaşlar. Ne zaman, nerede, nasıl bir olayla, nasıl insanlarla tanışacağınızı bilmiyorsunuz. Ama yol güzellikler sunuyor. İranlı bir aile, Türkiye'de yaşıyorlar. Karavanlarıyla çıkmışlar. Denize karşı vakit geçiriyorlar. Biz de onlarla bir sohbet etme imkanını buluyoruz. Yol her şeydir arkadaşlar. Yol sizi bulur. Arkadaşlar eski yoldan doğru gelirken Mordoğan'a gelmeden önce e, tepeye tırmanırken hemen köşede göreceksiniz zaten. Muhteşem bir manzara. Hatta şurası sanıyorum, evet şurası Sezen Aksu'nun evinde olması lazım. Şu hafif ada gibi olan yer. Karaburun'u mutlaka görün arkadaşlar. Çeşme, Alaçatı gidersiniz, her zaman gidersiniz. Daha güzel yerler bulun. Daha keyifli, hem doğa olarak, hem insan olarak, hem tarihi olarak.
Hikayesi olan yerlerin peşinde koşun. Karaburun'un çok güzel bir hikayesi var. Ondan da bahsederiz zaten. Hadi devam edelim.
Buradan, ta Karaburun'un dibindeki denize dek uzayan kardeş soframızda bu yıl incirler böyle ballı, başaklar böyle ağır ve zeytinler böyle yağlı iseler, biz onları sırma cepken giyen haramilerin kanıyla suladık da ondandır. Baktı. Bedrettin yiğitleri kayalardan ufka baktılar. Gitgide yaklaşıyordu bu toprağın sonu fermanlı bir ölüm kuşunun kanatlarıyla. Oysa ki onlar bu toprağı, bu kayalardan bakanlar onu, üzümü, inciri, narı, tüyleri baldan sarı, sütleri baldan koyu davarları, ince belli aslan yeleli atlarıyla duvarsız ve sınırsız bir kardeş sofrası gibi açmıştılar. Hep bir ağızdan türkü söyleyip, hep beraber sulardan çekmek ağı, demiri oya gibi işleyip hep beraber, hep beraber sürebilmek toprağı, ballı incirleri hep beraber yiyebilmek, yarın yanağından gayrı her şeyde, her yerde hep beraber diyebilmek için on binler verdi sekiz binini. Yenildiler. Yenenler, yenilenlerin dikişsiz ak gömleğine sildiler kılıçlarının kanını. Yenildiler.
Merhaba arkadaşlar. Karaburun iskelesiyle İncirlikoy arasındaki bir konumdayız. Burada Börklüce Hanesi. Tarihimizde önemli bir yeri olan bir şahsiyet, bir olay. Osmanlı'ya belki de ilk başkaldırı diyebileceğimiz olayın lideri Börklüce Mustafa'nın hanesi burası. Konum olarak önce bahsedeyim. İncirlikoy dedim. İncirlikoy mavi bayraklı bir plaj. Ee, bir görüntüsünü de alırız zaten. Onu da paylaşırız. Mutlaka görmeniz gerekiyor. Burada benim dikkatimi şu çekti. Börklüce Hanesi burada. Börklüce'den bahsettik ve şurada Hasan'cığım gösterebilir misin? İncir ağacı var. Bu bir incir ağacı olmalı. Ee, ve benim aklıma e, hemen şu geldi. Nazım Hikmet'in Şeyh Bedrettin Destanı'nda Börklüce Mustafa'nın e, bu ayaklanmasından bahsettiği kısımda e, Bir dize vardır. Ballı incirleri hep beraber yiyebilmek ve hep beraber sürebilmek toprağı der. Ee, Börklüce Mustafa bir nevi komünizmin ilk örneği sayılabilecek belki de bir sistemi e, Karaburun Yarımadası'nda buradaki köylülerle, işte e, Rum bir nüfusla birlikte e, böyle bir sistemi aslında örgütleme niyetinde olan bir kişi. E, Osmanlı ile çatışmasının temelinde de aslında bu var. E, vergi vermeyi reddediyor ve e, hakça üretip hakça bölüşmeyi e, aslında hedefleyen, böyle bir sistemi kurmayı hedefleyen bir şahsiyet. Burada da şimdi bu incir ağacını görünce e, bu dize geldi aklıma. Bunu da paylaşmak istedim. Onun o zamanki hayalini en iyi özetleyen dize belki de bu olabilir. Yarın yanağından gayrı her şeyde, her yerde hep beraber diyebilmek için diyor şiirde de. Ee, böylelikle tabii bu aykırı, bu isyankar şahsiyeti anmadan da olmazdı. Bugün burada evini görüyorsunuz. Karaburun dağlarına baktığınızda işte e, Börklüce Mustafa'yı anmadan olmaz. Bademliko'ya gittik, Bademliko'dan bahsetmeden olmaz. Ee, Birinci Mehmet'in, Sultan Birinci Mehmet'in e, dönemine denk gelen bir isyan bu. E, Şehzade Murat ve Bayezid Paşa ordusu Karaburun'a geliyor ve burada kendilerine karşı ayaklanan on bin köylüyü hezimete uğratıyor. Yaklaşık sekiz bin kişi ölüyor bunun akabinde. Börklüce Mustafa tabii kaçıyor. E, rivayet odur ki Bademliko'ya kadar kaçıyor. Oradan da Sakız Adası'na ki e, şu anda biraz daha doğu tarafındayız Karaburun Yarımadası'nın. E, batı tarafı Sakız Adası'na çok yakın. Karşı tarafı Yunanistan'a. E, Bademliko'ya gidiyor. Oradan e, Sakız Adası'na kaçabilmek için. Ama tabii denizin de aynı şekilde e, Osmanlı Devleti tarafından tutulduğunu görüyor. E, kaçamıyor. Orada yakalanıyor ve Selçuk'a getiriliyor. Selçuk'ta da e, önce çarmıha geriliyor. Kollarından, bacaklarından ibret alem için gezdiriliyor ve sonrasında da idam ediliyor. E, yani bu da tabii tarihsel e, bir olay. Oradan tabii edebiyata da sirayet etmiş. Nazım Hikmet'in Şeyh Bedrettin Destanı'nda da. Siyasi olarak e, onaylamayacak, karşı olacak olanlar vardır. Bu tabii herkesin kendi görüşüdür, onu bağlar. Ama bir şiir olarak, e, edebi bir eser olarak bakıldığında da Şeyh Bedrettin Destanı bence muhteşem bir şiirdir. Bunu da belirtmek istedim. Bu arada kuş sesleri, doğanın sesleri ve bizim seslerimiz. İşte insanın sesi bu. Onun için doğaya, mümkün olduğunca daha da doğaya dönmek lazım. Sevgiler.
Hey, I heard you want to leave this place.
Evet Hasan'cığım gel şurayı bir, şu yazıyı bir çekelim. Ee, İncirlikoy'dayız arkadaşlar. Burası ben kendim bildim bileli belediye tarafından işletilen bir yer. Burada yazıda da zaten görüyorsunuz. Mavi bayraklı bir plaj ve belediye tarafından işletiliyor. Bu ne demek? Fiyatlar burada her zaman makuldür ama çok güzel bir yer olduğu için de biraz kalabalık olabilir. Tercihen hafta içi, e, hafta sonları pek tavsiye etmiyorum. Çünkü çok kalabalık oluyor. Ama güzel bir yer, mutlaka görmeniz lazım. Eyvallah.
Be here, hanging on, waiting for your call. Seems like time has a way of passing by and leave a mark in our minds that turn to memories. The river's gonna cry when you're
Evet, şimdi e, iskeleden ayrılıp Dolungaz koyu istikametine gidiyoruz. Evet, iskeleden sonra yaklaşık bir iki kilometre ilerleyip e, böyle hemen ufak bir tabeladan sonra sağa doğru giriyoruz. Taşlık bir yol. Şu anda iniyoruz ama e, araçla gidiliyor mu ya da nereye kadar gidilebiliyor <clears throat> onu göreceğiz. Bozuk bir yol.
I was hoping you would stay, but I've always known that you would go
Çıkmaz sokak yazıyor. Aslında bizim yolumuz genelde hep buraya düşer ama bu sefer Dolungaz'a doğru devam edelim. <laughs> Bizim olayımız çıkmaz sokaklardır arkadaşlar.
and the sun would always shine. And we sat there, you and I.
Belirtmeden geçmemem gereken bir nokta var arkadaşlar. Bunu çok kısa belirtmek istiyorum. E, Dolungaz'a gittik. E, muhteşem bir deniz, yine muhteşem bir e, ortam. E, coğrafya zaten muhteşem. Eyvallah. Ama e, otuz lira gibi bir giriş ücreti kişi başı. E, böyle bir şey söylüyorlar. E, bu da bana biraz saçma geldi.
River's gonna cry when you're gone. It's gonna cry, it's gonna cry. River's gonna cry when you're gone. It's gonna cry, it's gonna cry.
Hey, I heard you want to leave this place where we grew up.
Evet arkadaşlar, Karaburun gezimiz devam ediyor. Şu anda Sarpıncık, bu deniz fenerinin olduğu bölge. Sarpıncık'la Badembükü arasındaki yoldayız. Burada bir sürü gördüğünüz gibi e, rüzgar gülleri var. Ciddi derecede bir enerji üretimi söz konusu. Çünkü diğer tarafta Alaçatı var ve bu bölge rüzgarın e, çok fazla aslında fayda sağladığı enerji anlamında bir bölge. Badembükü Karaburun merkeze yaklaşık yirmi yirmi beş kilometre mesafede bir yer. Ee, çok güzel bir koy. Ee, ufak çaplı tesisler de var. Yine e, çadır kuranlar da vardı. Sakin, pazar günü olmasına rağmen sakin. E, çünkü biraz daha uzak kalıyor Karaburun'a. Bu yüzden olabilir. Bir de şöyle bir durum var. Ee, internet erişimi yok arkadaşlar hiçbir şekilde ve telefonunuza <laughs> mesaj geliyor. Ee, Yunanistan'a hoş geldiniz diye. Hadi lan, Türk toprağındayız. Sen hoş geldin Türkiye'ye. Arkadaşlar Sarpıncık Deniz Feneri'ni ararken e, sanırım yanlış bir yola saptım <laughs> ve tesadüfen e, böyle bir koy, sanırım Hamzabükü olabilir. Gerçi onun tabelası başka bir yere doğru gösteriyordu. E, emin değilim. E, valla çok bilmişlik yapmak istemiyorum. Hamzabükü olabilir, olmayabilir. Tamamen farklı bir koyda bulmuş olabiliriz. Ama çok güzel. Su yine muhteşem. Şu renge bakar mısınız? O zaman biraz da yüzüp tadını çıkaralım. Hadi eyvallah. Arkadaşlar, e, Karaburun'un bir özelliği de çok fazla e, Rum köyünün olması, mübadele köylerinin olması. Belki bu başka bir projenin e, konusu olabilir. Başka bir yani belgesel tarzı bir e, çekimin konusu olabilir ama e, bu tarz taş yapılar, e, terk edilmiş köyler çok fazla karşınıza çıkabiliyor. Karaburun'un özellikle iç kesimlerindeki e, köylerde.
İşte Fener burada. Sarpıncık Feneri. Sonunda bulduk. Oralarda da yıkık dökük bir taş ev. Nasıl bir coğrafyasın sen? Nasıl güzel bir ülkesin? Allah olur. Evet arkadaşlar, Sarpıncık Deniz Feneri Karaburun'da. Gayet güzel, ihtişamlı. Hala faal olduğunu düşünüyorum. Ee, burada herhangi bir yetkili olmadığı için tabii bilgi alamadık ama. Evet, bu güzelliğin ortasında tabii siz olmasanız olur mu hiç? Siz olmadan olur mu ya? He? Şu pislikleriniz olmadan olabilir mi hiç? Siz olmadan olur mu hiç? Bak, burada da bir maske. Bir maske de şurada. Çok güzel. El birliğiyle güzelliklerin içine etmezsek olmaz arkadaşlar. Alışıldık, bilindik yerlerin peşinden koşmaktansa bilinmedik yerleri keşfetmek daha değerli ama sadece gezip görmek yetmez. Önceki e, gelişimde de söylemiştim. Her yerde belli pislikler görülebiliyor. İnsan bulduğu, keşfettiği şeye sahip de çıkmalı korumak adına. E, o zaman çok daha anlamlı olur diye düşünüyorum. Sosyal mesajımı da verdim. Görüşürüz.